İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Pakistan ve Türkiye gibi ülkelerde Afgan mülteciler için bir merkez kurma planı yaptıklarını açıkladı. Muhalefetten tepki yağdı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu hedefinde İngiltere olduğu kadar hedefine Erdoğan'ı da koydu. Anlaşma yaptığın için mi bu kadar cüretkarlar diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sordu. İYİ Parti lideri Meral Akşener koltuğu kurtarmak için şimdi de İngilizlerin mi taşeronu olduğunu Erdoğan sorusunu yöneltti. Dışişleri Bakanlığı ise İngiltere'nin açıklamalarını yalanladı. İngiltere Türkiye'deki Afgan mülteci planını açıkladı. Önce Erdoğan İngiltere Başbakanı ile görüştü, ardından siyasetçilerden art arda tepki yağdı. Sonra Dışişleri Bakanlığı İngiltere'yi yalanladı. Her şey İngiliz medyasında bir gazetede makale kaleme alan İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın ülkenin Afgan mültecilerle ilgili planını açıklamasıyla başladı. Wallace, Pakistan ve Türkiye gibi ülkelerde Afgan mülteciler için merkezler kurma planı yaptıklarını belirtti. Ben Wallace'ın açıklamaları İngiliz medyasında geniş yer buldu. Hemen sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Erdoğan'ın Türkiye'nin Afganistan'da mevcut önceliğinin vatandaşların tahliyesi olduğunu belirttiği, Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlama sorumluluğunu uygun şartların oluşması halinde devam ettirebileceklerini söylediği vurgulandı. Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le yaptığı görüşmede ise hali hazırda 5 milyon sığınmacıya ev sahipliği yapan Türkiye'nin ilave bir göç yükünü kaldıramayacağını vurguladı. İngiltere Dışişleri Bakanı Ben Wallace'ın açıklamalarına muhalefetten tepki yağdı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir soru yönelterek İngiltere'ye seslendi.
İngiltere Savunma Bakanı Wallace, kendilerine hizmet etmiş Afganlara Türkiye'de mülteci merkezleri kuracaklarını ilan etti ve Afganları ülkemize davet etti. Kendilerine mülteci seçecekler, kalanlar ülkemizde bırakılacak. Şimdi Erdoğan'a sorum şu: Ben anlaşma yapmadım dediğin ülkeler artık Türkiye Cumhuriyeti'nin fikrini alma ihtiyacı dahi duymadan bunları söyleyebilecek hale mi geldi? Yoksa anlaşma yaptın diye mi bu kadar cüretkarlar? Hangisi doğru? Bir kere dürüst ol Erdoğan.
CHP lideri bir süredir Afgan mülteciler konusunda Erdoğan ve ABD Başkanı Biden'ın gizli bir anlaşma yaptığı iddiasını dile getiriyordu.
Erdoğan Biden'la yaptığı görüşmede Afganların Türkiye'ye gelmesini kabul etti. Sonra bunu gizlediler uzun süre.
Erdoğan o iddiaya ABD Büyükelçiliğinden yalanlama geldikten sonra yanıt vermiş, Kılıçdaroğlu'nu yalan söylemekle suçlamıştı.
Bu adam nereden bunu gördü? Kim kendisine bunu süfle etti? Bak kendi büyükelçisi bile böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Yatıyorlar, kalkıyorlar. Orada diyor sadece tercüman vardı.
Başınıza tercümanım kadar taş düşsün.
CHP lideri İngiltere'ye de seslendi. Sizin sorumsuzluğunuzun ceremesini halkımız mahallesinde çekmeyecek. Kimseyi bizim topraklarımıza bu usulle getiremezsiniz dedi. Dışişleri Bakanlığı İngiliz medyasında yer alan Afgan mülteciler için Türkiye'de iltica merkezi kurulacağı yönündeki haberi yalanladı. Haberin gerçeği yansıtmadığı belirtildi. Bugüne kadar hiçbir ülkeden tarafımıza iletilmiş bu yönde resmi bir talep bulunmamaktadır. Bu yönde bir talep iletilse dahi bunu kabul etmemiz mümkün değildir açıklaması yapıldı. Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere Savunma Bakanı'nı yalanlayan Dışişleri Bakanlığı'na da tepkiliydi. Biz sesimizi çıkarıyoruz. Yarım saat sonra siz uyanıyorsunuz. Antep'te A4 Bakanlığı'na dönüştünüz. Yüzlerce yıllık hariciye geleneğimize yazık dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de İngiltere Savunma Bakanı'nın açıklamalarıyla ilgili Erdoğan'ı hedef aldı. Koltuğu kurtarmak için şimdi de İngilizlerin mi taşeronu oluyorsun Sayın Erdoğan diye sordu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuda daha önceden yaptığı uyarıları hatırlatan CHP İzmir Milletvekili Tuncay Özkan ise hepiniz yalancısınız. Kılıçdaroğlu ilk günden bu yana doğruları söylüyor. Türkiye AKP tarafından dünyanın mülteci kampı yapılmak isteniyor. İşte ispatı sözleriyle iktidara tepki gösterdi.